Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda sizin için iOS on yedi ile birlikte telefonlarımızda değişen zil sesinin, yani şu sesin nasıl değiştirilebileceğini anlatacağım. Videoyu izlemek için vakti olmayan arkadaşlar için hemen söyleyeyim. iOS on yedi nokta iki güncellemesiyle birlikte ses ve dokunuş ayarlarına girdiğinizde saptanmış zil sesine basarsanız rebound yazan, yani bu sesi istediğiniz zil sesiyle değiştirebilirsiniz. Şimdi eğer ki bu sizin için yeterli bir anlatım değilse hadi gelin detaylarına birlikte bakalım. Apple iOS on yedi güncellemesiyle birlikte telefonlarımızda biliyorsunuz ki bir sürü değişiklik yaptı. Bu iOS on yedi ile birlikte gelen bir sürü güzel özelliğin yanı sıra bir sorun vardı ki bizim normal tık tık diye o her yerden duyduğumuz zil sesi değişti. Ve bu zil sesini değiştirmek için de bize herhangi bir opsiyon sunmadı. Dolayısıyla ben normalde atıyorum şu olan zil sesimi gidip de bu yapamadım mesela, ki bunlar da yeni zil sesleri zaten bu arada. Bunu niye yapamadım? Çünkü iOS on yedi nokta iki güncellemesine kadar Apple bizlere bunu değiştirme yetkisini vermiyordu. Yani burada ses ve dokunuş ayarlarına girdiğimizde saptanmış uyarılar diye bir bölüm yoktu. Bunu ben de çok araştırdım ve gördüm ki siz de çok araştırıyormuşsunuz. Fakat bunun çözümü artık mümkün. Çünkü Apple dün gece iOS on yedi nokta iki güncellemesini yayınladı ve bu güncellemeyle birlikte saptanmış zil sesi olarak belirlenen videonun başında sizlere dinlettiğim sesi değiştirme imkanını da sundu. Dolayısıyla siz on yedi nokta iki güncellemesini eğer yaparsanız bu zil sesini değiştirebilirsiniz. Şimdi on yedi nokta iki güncellemesi ya da bu videoya niye ihtiyaç var diyecek olursanız iOS on yedi nokta iki güncellemesiyle ilgili bütün yenilikleri, telefonlarda nasıl performans gösterdiğini, batarya, ısınma, performans, işte versiyonun yeterince iyi olup olmadığı gibi bilgileri yukarı eklediğim linkte görebilirsiniz. Uzuncana bir videoda sizlere anlattım. Bu videoyu mutlaka izleyin. iOS on yedi nokta ikinin artılarını görün, eksilerini görün ve ardından eğer uygun görürseniz indirin. Böylece siz de bu uyarı sesini değiştirebilirsiniz. Güncelleme yapmak telefonlarımızı yavaşlatır, pil sağlığımızı düşürür gibi çeşitli burada öngörüler veya ön yargılar olacağını anlayabiliyorum. Bunlarla ilgili bir bilgi vereyim size. Telefonlarımızda güncellemeler, evet, telefonlarımızı zaman içerisinde yorar. Neden yorar? Aslında onun sebebini de sizlere söyleyeyim. Instagram uygulamasının üzerinden gidelim. Örnek veriyorum, şu anda Instagram üzerinden filtreli bir fotoğraf çekmek elimdeki on dört Pro Max için çok basit bir iş olabilir. Ama iPhone beş varken Instagram için filtreli bir fotoğraf çekmek donanımsal olarak zor bir işti ve günümüzdeki telefonlar bunu yapabiliyor. Aslında burada telefonlarımızı zora sokan, yavaşlatan, şarjlarının hızlı bitmesini sağlayan konu uygulamaların daha yapabilir hale gelmesi ve gelişmiş olması.
Bu yüzden de on yedi nokta iki güncellemesini yapmak teknik olarak sizin telefonunuzu uzun vadede yavaşlatmayacaktır. Uygulamalar zaten bu güncellemeleri yapabiliyor. Dolayısıyla bu aklınızda olsun. İkinci bir konu pil sağlığı. Güncelleme yaptıkça pil sağlığı düşüyor falan gibi bir algı var ortada. Bu algı doğru bir algı değildir arkadaşlar. Güncelleme yaptıkça sizin pil sağlığınız düşmez. Her güncelleme yapıldığında bakın telefonumuzdan ayarlar kısmına girdiğimizde pile basacak olursak pil sağlığı ve şarj etme kısmına geldiğimizde gözüken maksimum kapasite kısmı yeniden denetlenir. Yani her güncelleme yaptığımda telefon bakar bu pilin yüzde ne kadarı sağlam diye ve bu rakamı günceller. Yani siz telefonunuzu ilk aldığınız günden itibaren hiç güncellemezseniz pil sağlığınız yine düşecektir ama çok daha nadir bir şekilde düşecektir. Ve işte ben telefonu iki yıl önce aldım, hiç güncellemedim, pil sağlığım yüzde doksan sekiz. Yani bu gerçekçi bir yaklaşım değil. Çünkü bataryalar ve piller maalesef ki yaşlanmaya gerek performansa bağlı gerek performanstan bağımsız olarak devam eder. Dolayısıyla ne pille ne performansla ilgili bir derdiniz olmasın. Zaten iOS on yedi kullanıyorsanız eğer on yedi nokta ikinin son versiyonu daha sağlam ve daha stabil bir sürüm ve sizin için daha az baş ağrıtıcı olacaktır. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz diye ben kendi yorumumu yapmak isterim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Video ile ilgili aşağıdan detaylara ulaşabilirsiniz. Mutlaka sorularınızı ve yorumlarınızı videonun altına yazmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz ve faydasını gördüyseniz de abone olmanız ve videoyu beğenmeniz beni çok mutlu edecektir, motive edecektir. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.